Merhaba, iyiki burdasin, iyiki varsın. Arkadaşlar, bugün ladin ağacından uç kısımlarındaki yaprakları topladım arkadaşlar. Uç yaprakları görüyorsunuz. Şöyle çok tatlılar. Ladin ağacına teşekkür ettim. Bana bu imkanı sağladığı için. Şurup yapacağız arkadaşlar. Bu şurubu yapmamı sağladığı için, bana verdiği bu üründen dolayı kendisine teşekkür ederek uç kısımlarından almadım. Yanlarından aldım. O ucunun uzaması lazım. Yıkadım arkadaşlar. Böyle. Çok vardı. Zamanım yoktu. Biraz daha toplamam gerekiyordu aslında. Kocaman 3 tane ağaç vardı. Yerlerdeydi hep uçları. Topladım onları. Daha da toplayabilirdim. Başka otlar da topladığım için bunları en son gördüm. Bir otu toplarken <laughs> diğer otu gördüm. Onu toplarken ladin ağacını gördüm. Hemen topladım. Hiç affetmedim. Çünkü arkadaşlar burada böcek var bakın. Ay. Şimdi gördüm. Yıkadığım halde. Piti piti, böcek, böcek. Bakın bakın. Ay görüyor musunuz? Şeni gidişini toplu alayım ben onu. Örümcek de arkadaşlar aldım. İşte doğa böyle. <laughs> Her şeyiyle karşınıza çıkabiliyor. Yıkadığım halde size gösterirken görmüş oldum. Böyle görmek daha iyi herhalde. Öteki türlü göremiyorsunuz. <laughs> Şurup yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir kavanoza ihtiyacımız var. Ben küçük kavanoz aldım. Siz daha büyük kavanoz alabilirsiniz. Mesela şurada bir tane şey var. Fazlalık var. Bakınız şunu alıyoruz arkadaşlar. Yani o uç kısımdaki şeyi, şunu topluyoruz, alıyoruz hepsini. Temizliyoruz yani. O kök kısmının şöyle kök kısmında oluşan kurumuş yaprak kısmı. Onu aldık. Oy, şişemi düşürecektim ama kapak düştü. Şöyle bir kavanoza ihtiyacımız var. Koyu bir şişeye ihtiyacımız var ama bunu 8 hafta sonra, 6 veya 8 hafta sonra kullanacağız arkadaşlar. Eczane şişemizi, koyu şişemizi. Şimdi ilk önce kavanozumuza biraz gördüğünüz gibi Koydum. Üzerine şeker koyacağız arkadaşlar. Bu şurup böyle yapılacak. Üzerini kapatıyoruz şekerle. Tekrar ladin yapraklarından üzerine koyuyoruz. Ve tekrar şekerimizi koyuyoruz. Kapatacak şekilde. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ve en üstüne arkadaşlar çok kalın şeker yüklüyoruz. Böyle iyice kapatacak kadar. Ve bunu 6 ile 8 hafta bekletiyoruz arkadaşlar. Buradan oluşumu şurup olacak arkadaşlar. Şuruba dönüşecek bu. 8 hafta içerisinde şuruba dönüşüyor. İyice kapatıyoruz kapağını ve bekletiyoruz. Şurup olduktan sonra şişeleme işlemi yapıyoruz. Her gün bir kaşık içiyorsunuz. Öksürük için, diğer rahatsızlıklar için. Onu da artık araştırırsınız neler olduğunu. Öksürük için ben yapacağım. Böyle sigara içenler de mesela öksürüyorsa boğazlarını açmak için bunu kullanabilirler, bu şurubu. Ama arkadaşlar bunun ben balını yapmıştım. Süper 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 ötesi bir şey arkadaşlar. Yani reçel yapıyorum, bal yapıyorum demeyiniz. Bunun balı kadar lezzetli hiçbir şey yoktur. Balını da yapacağız arkadaşlar. O balı nasıl yapılır onu da sizlere göstereceğim. Bu şurubu arkadaşlar, bunu bekletiyoruz. Böyle kaynatarak da şurup yapabilirsiniz ama en iyi yapma şekli budur. Şurubun en iyi yapım şekli budur arkadaşlar. İyice üzerini kapattık şekerli ve 6 ile 8 hafta arası beklemeye bırakıyoruz. Sizlere izlediğiniz için teşekkür ederim. Toplama zamanı ladin ağaçlarından, yani çam ağacı oluyor. Ladin ağaçlarından bu uçları, çıkan taze uçları, kenarlarındakileri, tam uç kısımlarındakileri almayınız. Uç kısımdaki 2-3 tanesini bırakınız. Diğerlerini toplayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle yaptım ben. Çok teşekkürler. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Destek veriniz lütfen. Hoşça kalınız.